Yılmaz'ın yaşadığı gerilim dolu gerçek bir hikayedir. Sarı ceketli adam.
Tam derman derken fark etti. Lan ne oluyor lan?
Abi elektrikler gitti.
Hemen mum alıp yakalım çocuklar. Korkmayın.
Beraber mum almaya giden Mert ve annesi Kadircan'ı salonda bırakırlar ve tam o sırada Kadircan bir şey görür.
Anne, bu sarı ceketli abi kim? Sarı ceketli biri geçti.
Sarı ceketli biri mi? Çocukları korkutmamam lazım.
Kadircan'ın sarı ceketli biri geçti demesinden sonra annesi bıçağı alır. Mert ve Kadircan'la evi turlamaya başlarlar. Evin tüm odalarını gezerler ve sarı ceketli adamı ararlar. Tüm odaları detaylıca gezdikten sonra kimseyi bulamazlar ve geri dönmek zorunda kalırlar.
İki yıl sonra. Deli lan bunlar. <laughs>
Aradan iki yıl geçmişti. Mert, annesi, babası ve Kadircan şehrin gürültüsünden uzaklaşıp dağ evine geldiler. Evin kapısını açıp içeri girdiklerinde içerisi beklediklerinden daha düzenliydi. Sanki birisi burayı yakın zamanda kullanmış gibiydi. Yorgun bir şekilde oturma odasına geçip koltuklara yerleştiler. Birkaç dakika boyunca
Ya Medcezir oynuyor. <laughs>
sessizlik hakimdi. Rüzgarın uğultusu dışında hiçbir ses yoktu. Ama biraz sonra ne olacağını tahmin bile edemezlerdi.
Siz nereye çıkıyorsunuz bakalım? Ben
Siz nereye çıkıyorsunuz bakalım?
de geliyorum.
Annesiyle beraber Mert ve Kadircan yukarı doğru çıkarlar. Ama yaşayacakları şeyi tahmin bile edemezler.
Ne oluyor?
Lan!
Ne oluyor?
Kapı açılmıyor. Birisi kapıyı içeriden kilitlemiş. Kaçın.
Baba yukarıda biri var. Kapıyı kilitlemiş. Koş koş koş. Babası tedirgin ve sinirli bir halde silahını alıp yukarı çıkar ve kapıyı açmayı dener. Ama kapı kilitlidir ve bu onu daha da sinirlendirir.
Çıkın evden çıkın. Eşşoğlu eşeğin bebeleri.
Bu onu daha da sinirlendirir.
Çıkın evden çıkın. Eşşoğlu eşeğin bebeleri.
Ya, devam edin oğlum ya. Yapın böyle yayınlarda yaşadığımız farklı olaylar molaylar vardır illaki böyle komik anlar ya. Atın yapın. <laughs> Emeğinize sağlık. Oy.